SanbajuGaming'den herkese tekrar merhabalar. Ben Eren. Bugün Minecraft videosu çekeceğim. Ee, Minecraft'ta Survival modunda başlayacağım. Ee, sizi bekletmeden oyuna başlamak istiyorum. Yeni bir dünya yaratacağım. Ee, adı direkt e, Survival sekiz koyuyorum. Mod hayatta kalma ve dünyamı yaratıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir ormanda başladık ve e, koyun olan bir orman. Çok şanslıyız. Çünkü ilk önce yatak yapacağız ve yatak gerekli bir malzeme bizim için. Geceleri yatak yapmazsak çok sıkılacağız. Yatağı nasıl yapıyoruz? Koyun yününden yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yatağımız için gerekli malzemeyi bulduk. Şimdi ormana açılacağız. Ee, daha fazla koyun kesmemize gerek yok. Odun gerekli bize. Arkadaşlar e, oyunda odun çok önemli. Sebebini soruyorsanız odunlardan ev yapacağız. E, kılıç yapacağız. Oyunun başı odunlar diyebilirim. Odunlardan ev yapacağız. Şu koyunu öldürmezsem içimde kalacak. Ee, ne yapmaya çalışıyorum? <laughs> Ben de bilmiyorum. Şimdi... Aa, köpek. Köpek buldum. Kemik yok. Neyse. Artık. Buraya ev yapalım ya. Burası güzel bir orman. Bereketli.
Evimi nereye kurma kuracağım? Evimi kurmak istediğim yer burası olabilir. Evet, burası. Şöyle bir açsam şurayı. Evet, yeter diye tahmin ediyorum. Oyunun başında bayağı bir odun kesmemiz gerek. kırk civarında. Yani altmış tane keserseniz onları gördüğünüz gibi meşe ağacı tahtası veya normal tahtaya dönüştürebiliyorsunuz. Aslında böyle kesmekle uğraşmayacağım. Şuraya crafting table'ımızı koyalım. Ama tavuğu da alalım. İşimize yarayacak. Hatta evi biraz daha şey geniş yapmamıza gerek yok. Böyle daha iyi. Şuraya koyalım crafting table'ımızı. Şimdi ilk önce çubuğa ihtiyacımız var. Çubukları yaptıktan sonra baltamızı yapalım. Hatta bir tane daha yapalım. Bir tane de kılıç yapmak istiyorum. Kılıcımızı da yaptık. Bu balta odunları daha hızlı kesmemize yarıyor. Oyunun ilk gününden daha hızlı olmamız gerek. Oyunda ev yapmamız da ev yapmamız da <laughs> ev yapmamıza da gerek var. E, çünkü geceleri örümcek, e, zombi, creeper gibi yaratıklar çıkabiliyor. E, bu da ilk seviyeden bulaşmamanız gereken yaratıklar. Şahsen Ender, Enderman'e hiç bulaşmayın derim. Genelde çöllerde çıkıyor diye biliyorum. E, village'lerde de çıkıyor. Kaç tane odun kestik? Bayağı bir odun kestik.
Ee, şu tavuğa da sağlam bir vuruş. Köpek, köpeğe vurmayalım. E, köpekler işinize yarıyor. Eğitiyorsunuz. Yok. Bunu sonra daha çok acıkınca yeriz. Peki. Şimdi evimizin yapımına başlayabiliriz diyecektim ki şurada da bir tane var. Oyunun ilk başından o kadar sağlam bir ev yapmamıza gerek yok. Ee, kendinizi koruyacak küçük bir alan olması yeterli. Şu an evimi yapıyorum ama e, kömüre de çok ihtiyacım olacak. Kömür olmazsa evinizin içine garip garip yaratıklar e, spawnlanabiliyor. Bunlar da tabii ölümünüze sebep olabiliyor. O crafting table'ı da oradan alacağım. Hemen. Ee, az sonra da mağaraya inmeyi düşünüyorum. İnmezsem sonucu kötü olabilecek. Çok mu dar yaptım acaba böyle? Bayağı dar. Neyse şuraya kapı yapacağım. Kapı yapmanız sizin evinize e, her gün böyle blokları kırmanızı gerektirmez. Daha kolaylıkla evinize giriş yapabilirsiniz.
Böylelikle de kapımızı yapıyoruz. Ev çok yamuk oldu, düzelteceğim. Ee, çünkü acelemiz var. Mağaraya inmemiz gerek. Mağaraya inmezsek ee, aa, meşale bulamayacağız ve sonumuz kötü olacak. Bir tane kazma yetmez. Onun için biraz daha yapacağım. Evet. E, hemen şurada açık bir mağara var. Oranın da kömürü var. Kömür almamız lazım. Kazmamız gerek. Yaşamak için kaz diye bir şey geldi aklıma. Nereden geldiğini de hatırlamıyorum. Öyle saçma sapan bir şey işte. Şunları da kırmamız lazım. Bunlardan e, ocak yapacağız. Evimize aş yapacağız. Yemek yapacağız. Çok gerek. Yemeklerim daha... Bir dakika, ben daha önce bir köpeğin koyuna saldırdığını görmemiştim. Yani ne biçim köpekse. Kuduz mudur nedir? Eyvah, akşam oldu. Evimize gitsek süper olacak. Bir de oranın üstünü tamamlayamadım. Tamamlayacağım tabii ki de. Ee, girişimizi yapalım evimize. Şimdi ilk başta yünümüzden yatak yapacağım. Sonra da yatağımızı şuraya bir yere atalım. Meşale yapmam lazım. Meşaleyi yapacağım. Meşale böyle yapılıyordu. Buraya bir tane, evet, dört tane meşale bizim için çok iyi. Evin üstünü kapatamadık. Neyse, şöyle bir koyalım. Kapatacağım evimizin üstünü. Tabii ki de.
Hmm. Meşaleleri söküp şimdi yeniden koyabiliriz. Şuraya da iki tane koymak istiyorum. Evet arkadaşlar. İşte Minecraft'ta hayatta kalma maceramız burada başlıyor. Şuraya ocağımızı da koyalım. Ve bir SanbajuGaming videosunun daha sonuna hoş geldiniz. Sonuna hoş geldiniz. Evet, çok güzel bir deyim oldu. Ee, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi